Arkadaşlar bugün tam tamına beş bine kadar sayacağım. Birazcık hızlı sayacağım. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yüz yirmi, yüz yirmi, yüz iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altı, yüz yetmiş, altmış altı, yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen, yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz, yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, iki yüz kırk, iki yüz dokuz, iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört, iki yüz otuz beş, iki yüz otuz altı, iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dört, iki yüz kırk beş, iki yüz kırk altı, iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk sekiz, iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli, iki yüz elli bir, elli, iki yüz elli üç, iki yüz elli dört, iki yüz elli beş, iki yüz elli altı, iki yüz elli altı, iki yüz elli yedi, iki yüz elli sekiz, iki yüz elli dokuz, iki yüz altmış, iki yüz altmış bir, iki yüz altmış iki, iki yüz altmış üç, iki yüz altmış dört, iki yüz altmış beş, iki yüz altmış altı, iki yüz altmış yedi, iki yüz altmış sekiz, iki yüz altmış dokuz, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş dört, iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş yedi, iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz seksen, iki yüz seksen bir, iki yüz seksen iki, iki yüz seksen üç, iki yüz seksen dört, iki yüz seksen beş, iki yüz seksen altı, iki yüz seksen altı, iki yüz seksen yedi, iki yüz seksen sekiz, iki yüz seksen dokuz, ne lan bu? iki yüz seksen dokuz, iki yüz seksen, iki yüz seksen bir, iki yüz seksen iki, iki yüz seksen üç, iki yüz seksen dört, iki yüz seksen beş, iki yüz seksen altı, iki yüz seksen sekiz, iki yüz seksen, iki yüz seksen dokuz, iki yüz doksan, iki yüz doksan bir, iki yüz doksan iki, iki yüz doksan üç, iki yüz doksan dört, iki yüz doksan beş, iki yüz doksan altı, iki yüz doksan yedi, iki yüz doksan yedi, iki yüz doksan sekiz, iki yüz doksan dokuz, üç yüz, üç yüz bir, üç yüz iki, üç yüz üç, üç yüz dört, üç yüz beş, üç yüz altı, üç yüz yedi, üç yüz sekiz, üç yüz dokuz, üç yüz dokuz, üç yüz on, üç yüz on bir, üç yüz on iki, üç yüz on üç, üç yüz on dört, üç yüz on beş, üç yüz on altı, üç yüz on yedi, üç yüz on sekiz, üç yüz on dokuz, üç yüz on dokuz, üç yüz yirmi. üç yüz yirmide ara vereceğim. üç yüz yirmi tam üç yüz yirmiye kadar saydım. Ara vereceğim videoya. Uy. Devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, aramı verdim. Çekelim tahtalı. Çok iyi kabul. Bir dakika, ben şunu bir sileyim. Tamam.
Tamam. üç yüz yirmide kalmıştık. üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi iki, üç yüz yirmi üç, üç yüz yirmi dört, üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi altı, üç yüz yirmi yedi, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz yirmi dokuz, üç yüz otuz, üç yüz otuz bir, üç yüz otuz iki, üç yüz otuz üç, dört, üç yüz otuz beş, üç yüz otuz altı, üç yüz otuz yedi, üç yüz otuz sekiz, üç yüz otuz dokuz, üç yüz otuz dokuz, üç yüz kırk, üç yüz kırk bir, üç yüz kırk iki, üç yüz kırk üç, üç yüz kırk dört, üç yüz kırk beş, üç yüz kırk altı, üç yüz kırk yedi, üç yüz kırk sekiz, üç yüz kırk dokuz, üç yüz elli, üç yüz elli bir, üç yüz elli iki, üç yüz elli üç, üç yüz elli dört, üç yüz elli beş, üç yüz elli altı, üç yüz elli yedi, üç yüz elli sekiz, üç yüz elli dokuz, üç yüz altmış, üç yüz altmış bir, üç yüz altmış iki, üç yüz altmış üç, üç yüz altmış dört, üç yüz altmış beş, üç yüz altmış altı, üç yüz altmış yedi, üç yüz altmış sekiz, üç yüz altmış dokuz, üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş bir, üç yüz yetmiş iki, üç yüz yetmiş üç, üç yüz yetmiş dört, üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş altı, üç yüz yetmiş yedi, üç yüz yetmiş sekiz, üç yüz yetmiş dokuz, üç yüz seksen, üç yüz seksen bir, üç yüz seksen iki, üç yüz seksen dört, üç yüz seksen beş, üç yüz seksen altı, üç yüz seksen yedi, üç yüz seksen dokuz, üç yüz doksan, üç yüz doksan bir, üç yüz doksan iki, üç yüz doksan üç, üç yüz doksan dört, üç yüz doksan beş, üç yüz doksan altı, üç yüz doksan yedi, üç yüz doksan sekiz, üç yüz doksan dokuz, üç yüz doksan dokuz, dört yüz, dört yüz bir, dört yüz iki, dört yüz üç, dört yüz dört, dört yüz beş, dört yüz altı, dört yüz yedi, dört yüz sekiz, dört yüz dokuz, dört yüz on. Güneş gider misin Güneş? dört yüz on bir, dört yüz on iki, dört yüz on üç, dört yüz on altı, dört yüz on yedi, dört yüz on sekiz, dört yüz on dokuz, dört yüz on dokuz, yüz, dört yüz, dört yüz yirmi, dört yüz yirmi bir, dört yüz yirmi iki, dört yüz yirmi üç, dört yüz yirmi beş, dört yüz elli altı, bire kadar say. dört yüz elli, dört yüz elli, dört yüz elli altı, dört yüz elli yedi, dört yüz elli sekiz, dört yüz elli dokuz, dört yüz altmış, dört yüz altmış bir, dört yüz altmış iki, dört yüz altmış sekiz, dört yüz altmış dokuz, dört yüz altmış dokuz, bunu buldum. yüz madalya. dört yüz altmış dokuz, dört yüz yetmiş, dört yüz yetmiş bir, dört yüz yetmiş iki, dört yüz yetmiş üç, dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş altı, dört yüz yetmiş yedi, dört yüz yetmiş dokuz, dört yüz yetmiş sekiz, dört yüz yetmiş dokuz, dört yüz seksen, dört yüz seksen bir, dört yüz seksen iki, dört yüz seksen beş, dört yüz seksen altı, dört yüz seksen yedi, dört yüz seksen dokuz, dört yüz seksen seksen dokuz, dört yüz seksen dokuz, dört yüz doksan, dört yüz doksan, dört yüz doksan iki, dört yüz doksan üç, dört yüz doksan altı, dört yüz doksan yedi, dört yüz doksan sekiz, dört yüz doksan dokuz, beş yüz, beş yüz bir, beş yüz iki, beş yüz üç, beş yüz dört, beş yüz beş, beş yüz altı, beş yüz yedi, beş yüz sekiz, beş yüz dokuz, beş yüz on, beş yüz on bir, beş yüz on iki, beş yüz on üç, beş yüz on dört, beş yüz on altı, beş yüz on beş, beş yüz on altı, beş yüz on yedi, beş yüz on sekiz, beş yüz on dokuz, beş yüz on, beş yüz on bir, beş yüz on iki, beş yüz on üç, beş yüz on dört, beş yüz on altı, beş yüz on yedi, beş yüz on sekiz, beş yüz on dokuz, beş yüz yirmi, beş yüz yirmi bir, beş yüz yirmi iki, beş yüz yirmi üç, beş yüz yirmi dört, beş yüz yirmi altı, beş yüz yirmi yedi, beş yüz yirmi sekiz, beş yüz yirmi dokuz, beş yüz otuz, beş yüz otuz bir, beş yüz otuz iki, beş yüz otuz üç, beş yüz otuz dört, beş yüz otuz altı, beş yüz otuz yedi, beş yüz otuz sekiz, beş yüz otuz dokuz, beş yüz otuz dokuz, beş yüz kırk, beş yüz kırk bir, beş yüz kırk iki, beş yüz kırk dört, beş yüz kırk beş, beş yüz kırk altı, beş yüz kırk yedi, beş yüz kırk sekiz, beş yüz dokuz, beş yüz elli, beş yüz elli bir, beş yüz elli iki, beş yüz elli üç, beş yüz elli dört, beş yüz elli altı, beş yüz elli yedi, beş yüz elli sekiz, beş yüz elli dokuz, beş yüz altmış, beş yüz altmış bir, beş yüz altmış iki, beş yüz altmış üç, beş yüz altmış dört, beş yüz altmış yedi, beş yüz altmış dokuz, beş yüz yetmiş, beş yüz yetmiş bir, beş yüz yetmiş iki, beş yüz yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş, beş yüz yetmiş beş, altı, beş yüz yetmiş altı, beş yüz yetmiş yedi, beş yüz yetmiş sekiz, beş yüz yetmiş sekiz, beş yüz seksen, beş yüz seksen bir, beş yüz seksen iki, beş yüz seksen dört, beş yüz seksen beş, beş yüz seksen altı, beş yüz seksen yedi, beş yüz seksen dokuz, beş yüz seksen dokuz, beş yüz seksen dokuz, beş yüz doksan, beş yüz doksan bir, beş yüz doksan iki, beş yüz doksan dört, beş yüz doksan altı, beş yüz doksan yedi, beş yüz doksan sekiz, beş yüz doksan dokuz, beş yüz, ay altı yüz. altı yüze ara. Çarpı var. Arkasına yazacağım. Altı. Altı yüz, altı yüz, altı yüz değil mi anne?
Saçmalama.
Saçmalamıyor.
Dur dur.
Dur bir. Evet, altı yüze kadar saymıştık. Şimdi yedi bine.
altı yüz bir, altı yüz iki, altı yüz üç, altı yüz dört, altı yüz beş, altı yüz altı, altı yüz yedi, altı yüz sekiz, altı yüz dokuz, altı yüz on. Ben böyle sayıyorum ya. Ben böyle direkt yüze kadar sayayım. Çünkü mantıken altı yüz artı yüz eşittir yedi yüz. O yüzden yüze kadar sayacağım. Ama hala yedi yüz olmayacak. Tam, tam doksan dokuzda yedi yüz diyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli doksanlarda söyleyeceğim. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, yedi yüz seksen yedi, altı yüz seksen, altı yüz seksen bir, altı yüz seksen iki, altı yüz seksen üç, altı yüz seksen dört, altı yüz seksen beş, altı yüz seksen altı, altı yüz seksen yedi, altı yüz seksen sekiz, altı yüz seksen dokuz, altı yüz doksan, altı yüz doksan bir, altı yüz doksan iki, altı yüz doksan üç, altı yüz doksan dört, altı yüz doksan beş, altı yüz doksan altı, altı yüz doksan yedi, altı yüz doksan sekiz, altı yüz doksan dokuz, yedi yüz. Ya anne sekize kadar da sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz altı, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, altmış, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, doksan dokuz, seksen, doksan kadar da sayayım. Yok, seksende kalsın. sekiz yüzde kaldık arkadaşlar. Şimdi de sekiz yüzü aklımda tutmak için ne yapayım? Şurada bir tane daha. Yine var. Evet, yine var.
Evet arkadaşlar. Çılgın bir şey yaptım. beş bine kadar saymayacağım. Ne kadar sayacağım? Ne yapacağım söyleyeyim size. Bölüm bölüm. Daha rahat. Böyle göstereyim. sekiz değil arkadaşlar, sekiz yüz. Hoppa kay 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 hoppa. Evet. <coughs> Ara. Evet arkadaşlar, sekiz yüze kadar da saydım. Ee, ne yapacağımı söylüyorum. sekiz, yedi yüze, ay dokuz yüze kadar, yüze kadar sayacağım. Sonra dokuz yüz olarak sayacağım. Tekrar yüze kadar sayacağım. Bir olarak sayacağım artık. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, yedi yüz, sekiz yüz seksen, sekiz yüz seksen bir, sekiz yüz seksen iki, sekiz yüz seksen üç, sekiz yüz seksen dört, sekiz yüz seksen beş, sekiz yüz seksen altı, sekiz yüz seksen yedi, sekiz yüz seksen sekiz, sekiz yüz seksen dokuz, sekiz yüz doksan, sekiz yüz doksan bir, sekiz yüz doksan iki, sekiz yüz doksan üç, sekiz yüz doksan dört, sekiz yüz doksan beş, sekiz yüz doksan altı, sekiz yüz doksan yedi, sekiz yüz doksan sekiz, sekiz yüz doksan dokuz, sekiz yüz doksan dokuz, dokuz yüz. Ne kadar daha sayacağım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış dört, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, seksen sekiz, doksan dokuz, bir. Aa, bine kadar saydım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.